Değerli izleyicilerimiz merhaba. İşte İşimiz programımızda sizlere Balıkesir'den seslenmeye devam ediyoruz. Ayvalık'ta Tektekçi Ayvalık işletmesindeyiz. Yanımızda da işletme sahibimiz Kenan Bey var. Birazdan kendisinden sektörle alakalı çok değerli bilgiler öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Kenan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük, daha iyi olduk diyelim Kenan Bey. Kenan Bey, şimdi sizleri biraz tanıyalım. Kenan Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Yani biz tam anlamıyla 98 yılından itibaren iş yerimize faaliyet vermekteyiz. Ve konsept olarak da son 3 seneden beri bu şekilde döndük. Fasıllı meyhane şeklindeyiz. Ve Ayvalık'ta keyifli bir insanlara geldiğinde vakit geçirmek ve eğlendirmek adına elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama biz de bunu için insanların da bize verdiği tepkilerle birlikte olumlu olduğu için biz de bunun için mutluyuz.
Harika. Yıllardır yani Ayvalık'ta bu sektörde hizmet veriyorsunuz. Tecrübeli bir isimsiniz sektörünüzde. Peki böyle biraz burada verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz? Müşterileriniz geldiklerinde burada nelerle karşılaşıyorlar, neler yiyip içebiliyorlar?
Şimdi şöyle diyelim, biliyorsunuz biz deniz bizim her şeyimiz. Aklınıza deniz ürünü ve denizle ilgili ne geliyorsa bizde her çeşit meze, balık, yani bunlarla ilgili her şey var mekanımızda. Tabii bununla alakalı yanında da tabii gelen müşterilerimize et tarzı ve balığın yanında et ve tavuk tarzı şeylerimiz de var, çeşitlerimiz de var. Ama genelde daha çok ağırlıklı olarak meze ve deniz ürünü olarak hizmet vermekteyiz. Böyle keyifli keyifli devam ediyoruz.
Meze olarak da zengin bir menümüz var yani. Peki bu noktada müşteri memnuniyetiniz nasıl? Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz müşterilerinizden?
Valla nasıl diyelim, biz başladığımızdan itibaren bu sektöre zaten devamlı bir şekilde hizmetimiz 23 senedir, 24 senedir devam etmekte. Ama son 3 senedir bu sektörü fasıllı meyhane şekline döndüğümüzden beri çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Ve bununla ilgili de talepler oluyor bize. Değişik semtlerimizden olsun, merkezlerimizden olsun hep arayıp rezervasyon yaptırıyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Gelen kişileri de en iyi şekilde ağırlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bunun için de bir sıkıntı olmadan devam ediyoruz.
Harika. Müşterilerden de bol bol olumlu dönüşler alıyoruz yani. Peki Kenan Bey, şimdi Ayvalık bir turizm bölgesi. Bol miktarda benzer sektörden işletmeler var. Sizi bu rakip işletmelerden ayıran özellikleriniz nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz?
Şöyle diyeyim, biz senenin 365 günün Ramazan haricinde her akşam bizde canlı fasıl var Ayvalık'ta. Eğer Ayvalık'a geldiğinizde biz nerede müzik dinlemek, nerede fasıllı meyhanede eğlenmek istiyorum diyorsanız biz her zaman için burada 7/24 faaliyetteyiz.
Yaz kış demeden hizmetimize devam ediyoruz.
Tabii.
Eğlence sektöründe Ayvalık'ta akla gelen isimlerden biriyiz diyebiliriz bu noktada.
Aynen.
Peki Kenan Bey, izleyicilerimiz size ulaşmak isterlerse bir sosyal medya hesabınız var mıdır? Bunu bizimle paylaşır mısınız?
Tabii şimdi bizim de Instagram adresimiz var. Tektekçi Ayvalık olarak girdiğinizde Facebook ve Instagram'da o şekilde zaten detaylı her gün güncel şekilde orada videolarımız ve çeşitli meze çeşitlerimizle her gün gün aşırı hizmet vermekteyiz. Yani insanlar oradan da bizi takip ediyor. Oradan da yorumlar yazıyor. Oradan da rezervasyon alıyoruz. Ve böyle devam ediyoruz yani hayatımıza.
Sosyal medyayı da aktif bir şekilde kullanıyoruz.
Aynen.
Müşterileriniz de aynı şekilde oradan zaten tüm hizmetlerinize, menülerinize vesaire ulaşabiliyor.
Tabii.
Harika. Peki bu güzel röportajı bitirmeden önce eklemek istediğiniz bir şey var mıdır Kenan Bey?
Yani eklemek istediğim, biz her zaman için buradayız. Ne zaman isterseniz kapımız 7/24 herkese açık.
Harika, izleyicilere buradan mesajımızı vermiş olduk. Evet değerli izleyiciler, Ayvalık'ta Kenan Bey'in konuğuyduk. Kendisiyle güzel bir keyifli bir röportaj geçirmiş olduk. Tüm izleyicilerimizi de bu güzel şirin işletmeye mutlaka davet ediyoruz, tavsiye ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.